Niğde Haber Tarzı'dan geliyoruz. Karatlı köyündeyiz. Ee, siz de çiftçisi, çiftçisiniz.
Ben, evet çiftçiyim. Evet.
Peki ma maalesef diyorsunuz.
Maalesef. Maalesef çiftçiyiz. Evet maalesef çiftçiyiz. Yani şimdi geldiğiniz zaman şu piyasaya bakın, hiç canlılık var mı piyasada? Millet perişan. Elektrik desen de öyle sen. Biz de elektrik faturalı evlere bir eve bir haneye beş yüz elli altı bin elektrik faturası geliyor. Daha bizim bunları biz razıyız. Yarın biz beşinci ayda tarlaya gittiğimiz zaman bizim elektrik faturası ikiye katlayacak. Biz günlük bir milyar, bir milyar iki milyar elektrik faturası yakıyorduk. Şimdi günlük iki milyara, iki buçuk milyar çıkacak. Yıla vurduğun zaman yetmiş seksen milyar lira. Bugün iki yüz üç yüz lira bir eken birisi aylık yüz elli iki yüz lira elektrik faturası ödeyecek. Bu nerede karşılayacak?
Şu anda en büyük sorun elektrik.
Tabii ki elektrik. Mazotu biz unuttuk. Mazot zaten uyuştu millet.
Gelin buraya.
Mazot on dört lira olmuş. Hani tam destekleme veriyor. Bak biz AK Partiliyiz. Ben daha bu zamana kadar tamamen AK Parti'ye oy verdim. Her şeyine. Ama bu çiftçiye destekleme veriyor. Tamam buzağı desteği veriyor. Şey desteği de veriyor. Mazot gibi desteği. Ama neye yarar? Benim yüz kırk dakika S S K'm vardı. Tamam bugün on dokuz bin lira elektrik şey parası yatmış bana. on dokuz bin lira. Ama on dokuz bin lira ben sadece iki ton gübre alabiliyorum. yüz kırk dekar yer ekeceğim ben. on dokuz iki ton gübreyle yüz kırk dekara ben en az otuz ton gübre almam lazım en az.
Yarısı bile değil.
Yarısını bırakın onda biri değil. Bak bu, bu köy AK Parti patates, fasulye her türlü şey ekiyoruz biz.
Ne ekiyorsunuz normalde?
Şu köy AK Parti hep bir numara çıkmış şey. Yani iki bin yedi yüz seçmeni vardı. iki bin dört yüzü, iki bin, ya da üç bin seçmenin iki bin yedi yüz AK Parti'ye çıktı.
Karatlı olarak.
Ama şu anda sıfır. Ben koyu AK Partiliyim. Ben amcamla kavga ettim AK Parti için. Şu anda AK Parti bizim için bitmiştir.
Vallahi benim için AK Parti ön planda. Benim de.
Durum böyle. Çiftçi perişan.
Ben bugüne kadar AK Parti'ye oy atmadım ama ben bu saatten sonra AK Parti'ye oy atacağım mesela.
Ciddi söylüyorum perişan.
Ben de atacağım.
Bak ben de AK Parti'ye hiç oy atmadım ama bu saatten sonra AK Particiyim ben.
Hayır bunlar...
Böyle adam başımıza bir daha gelmez.
Ben iyi bir Cumhuriyet Halk Partiliydim ama bundan sonra AK Parti'ye atacağım.
Ak, ben de AK Particiyim inadına.
Neden, niye AK Parti'ye atacağım?
Niye mi?
Neden e, fikirler değişti?
Evet.
Buradakilere.
Hani
Buradakilere
Ee, kızdığın için.
diyorlardı ya böyle iyi böyle iyi.
nefret atacağım. Bundan sonra bize döndü.
Partiye atmam, atmanızın sebebi ne?
Bundan sonra böyle iyi. Bundan sonra Tayyip Erdoğan bizim amacımız. Allah acil şifalar versin öncelikle ona bir. Allah başımızdan da eksik etmesin. Başımızdan eksik olmasın yine de Tayyip Erdoğan bu saatten sonra. Halkımıza karşı. Az önce biraderin dediği gibi şu köyde iki bin,
İyi AK Partiliydi.
Ben iyi AK Partiliyim.
iki bin, iki bin üç yüz tane, iki bin üç yüz tane oy var. Seçmen var, oy kullanıyor. Bunun bin dokuz yüzü, iki bini, iki bin yüzü AK Parti'ye çıkıyor.
Fazlaydı.
Ne yaptılar ya? Hani milletvekillerimiz nerede, nerede?
Hiç gelmediler.
Sadece seçim günü mü gelirler? Seçime bir hafta, bir ay kala mı gelirler buraya? Gelsinler. Aha iktidarda değil C H P.
Bir torba gübre bir milyar olur mu ya?
Sadece gelen buraya C H P'nin C H P'nin sadece bir kişi gelen buraya C H P'nin milletvekili gelir.
Bir torba gübre bir milyar.
Bak ben C H P'li değilim asla kesinlikle. İyi bir ülkücüydüm ben. Ülkücüyle AK Parti aynı olduğu için AK Partili oldum. Ama oy atmadım. Ama bundan sonra atacağım. Neden acaba gelip de bu köylünün durumunu sormuyor bu milletvekillerimiz?
Daha o seçime gelecekleri gün çıkar meselesi. Vay AK Parti böyle, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Hani ya nerede, ne yaptınız ya?
Bu devletin mazotla ve elektrikle bize ya diyecek ki tamam çiftçim beşinci ayda kaldığın ya hasatla ödeme yapacak.
Doğalgazı iki bin yirmi birde.
Bize her ay her ay biz aylıklı değiliz, yıllık değiliz. Bizim sene sene bizim altı aydan altı ay bize gelir gelir. Fasulye ekeriz, dokuzuncu elimize para geçer. Patates ekeriz, onuncu ayda para geçer elimize. Bizim bu aylarda bizim gelir gelmez. Bizim ödemelerimiz biz yarın Temmuz faturasını tabii ki yok.
Onun dışında bir gelirimiz yok
Hayvancılık var ama ne? Yemin torbası iki yüz otuz lira olmuş.
Hayvan da battı dayı. Hayvancılık olsa ne olacak ya?
Yemin iki yüz otuz lira. Yani hayvan tamam gelir var ama bir devlet bir hayvandan yedi yüz lira gelir yapıyor. Bana bırak bir yüz lira gelir yapsın bana ayda. Benim tüm ineklerimi ben devlete hibe edeyim ben. Şu anda tüm zarar. Bir inekten yirmi kilo süt alıyorsun, on kilo yem veriyorsun. on kilo yemin e, kırk beş milyon lira, yirmi kilo sütün e, hesapladığında seksen, ama bunun girdiğin zaman başa baş tek geliyor. Zarar ediyor şu anda çiftçi üretici. Tamam desteklemeler güzel ama verdiği desteklemeler bizim bir torba yem parası değil bir buzağı başına.
Kuşbe bir milyon olmuş dayı.
Yeterli değil diyor.
Yeterli değil. Durum bu. İnşallah düzelecek mi? Umudumuz hala var. Umudu yitirmedik ama zor. Dediğim gibi bugün çiftçilere ve elektriğe devletin bir an önce eğer müdahale yapmazsa gerçekten iki bin yirmi seçimleri bizim için çok zor geçecek ve de ne olacağını bilemiyorum ben.
Bizim için seçim kolay geçer. Kendileri düşünsün. İktidardaki olan insanlar değil. Biz ne varız, vatandaşlık görevimizi yaparız, oyumuzu kullanırız.
Tamam mı dayı? Tamam mı? Biz sen de can anlıyoruz.
A parti olacağına B parti olur, atarız. Ama ülkenin bir geleceği var.
Nasıl koyarız be?
Gençliğimizin bir geleceği var.
Ne?
O yüzden dolayı gerçekten halimiz gerçekten perişan.
Kim nerede? Kime vereyim? Vallahi bilmiyorum ben ya.
Allah'ım bütün çiftçi arkadaşlarımıza yani yardım etsin.
Ben kaç yer...
Çok zor durumdayız. Gerçekten zor durumdayız.
Afiyet olsun. Çekirdek mi yiyorsunuz? Evet. Karatlı kasabasındayız.
Devin ya bu ağzında Bizim bacanak konuşsun.
Hepimiz Karatlılı mıyız?
Ben Komşuyuz.
Komşusunuz, tanıyorsunuz birbirinizi.
Hep birbirimizi tanıyoruz.
Herkes birbirini tanır, evet.
Bu benim değil.
Ha, hayırla konuştur muhtarı.
Peki burada çekirdek mi satılıyor? Çek
Muhtarı konuştur,
Evet, çekirdek satıyor.
hep,
çekiciyi konuştur.
Şemsi Amir satıyor.
hep beraber çekirdek yiyorsunuz.
Senin dediğine gelsin diye
Evet, evet.
Ne işle uğraşıyorsunuz?
uğraşıyorum ha. Bizim kardeşin ya.
Ha, çiftçiliğiyle uğraşıyor
Çiftçilikle, çiftçilikle.
Onlar emekli, onlar emekli.
bunun ikisi.
Emekli.
Emekli.
Çocuklar mı uğraşıyor artık?
Çocuklar uğraşıyor. Biz de yardımcı oluyoruz.
Ne ekip dikiyorsunuz?
Patates, fasulye, buğday, arpa, çavdar. Mazotun gübre de azıcık ucuz olsa iyice memnun olacağız.
Emaneti verdim zaten. Bir şey istiyorsan verdim yani.
Sattığımız girdileri karşılamıyor.
Gel lan Hacı Murat, gel buraya gel.
Sattığımız girdileri karşılamıyor. Mazot, gübre, ilaç.
Nasıl sallayayım ya?
Tavuk tersine
Al.
Gelsene lan buraya.
gücümüz gitmiyor ya.
Bir cebimden gidiyor o zaman ya.
Tavuğun tersine. yedi milyon lira diyorlar.
Asıl alım satım adamı sensin, gel buraya. Bizi konuşturuyorsun.
Bir araba tavuk tersine altı buçuk yedi milyon diyorlar. Zaten kompeze gübrelere güç gitmiyor şimdi.
Hep zarar diyeceksin, zarar bacanak zarar.
Yani zarar da yok. Ne oluyor?
İş mi çalıyor lan hep?
Elektrik Almış başını bağrını gitmiş. Yarın herhalde altmış yetmiş milyar elektrik parası gelir bize. Nasıl ödeyecek bunu biz?
Ya zaten milletin sıkıntısı elektrik, şu anda elektriğinden mazot. Şu anda milletin sıkıntısı elektrik.
Biraz da sen konuş Hacı Ramazan, sen konuş biraz.
Ben ne konuşacağım? Ben çiftçi Benim çiftçiliğim yok.
böyle konuşacağım.
Siz ne işle?
Ben sadece emekliyim, iş yaptığım yok.
Gel lan Hacı Murat, gel buraya.
Benim çiftçiliğim yok.
Asıl atım, alım satım adamı sensin.
Benim Sadece buğday, Başka bir şey değil.
Yokluğu sen gösteriyorsun, gel.
Çiftçi olmasanız da elektrik zammından mı şikayetçi?
Ya tabii canım, elektrik zammı tabii. Çok farklı. Millet bu çiftçi. Yani bahar gelme gübresi, mazotu pahalı biraz. Millet tabii bundan şikayetçi, herkes şikayetçi. Biz değil, herkes şikayetçi. Olabilir yani.
Vallahi
İnşallah buna bir çözüm düşünürler. Bir şeyler yaparlar, millet biraz millet biraz şey yapar. Kıprar tekrar eker, işine bakar yani.
Siz ne işle uğraşıyorsunuz?
Vallahi biz uğraşıyorduk da uğraşmayı bırakacak herhalde ya.
Bu gidişle diyorsunuz.
Ee, geçen sene aldığımız malzemeleri ödeyemedik. Fasulyeyi yedi buçuk liraya sattık. Şimdi on beş lira diyorlar. Gübrenin torbası diyorlar bilmem kaç lira.
on beşe alırsak
Soramıyor bile. Yani ekim işi bitti bizden.
milyar.
Bu adam çekir getirecek, çekir yiyecek bundan sonra. Ne yapacak?
Ya bu yıl ekmeği düşünmüyorsunuz.
Yapacak bir şey yok. Ya ekecek durum yok, durum. Neyle ekeceksin? Ek, ekmek kolay mı? Bir gün geçen sene, geçen sene üç yüz milyar borcu ödeyemeyen bir sene ektiğin zaman yedi yüz milyar borçlanacak. yedi yüz milyarı da senin elinde bir imkan yok. Mahsulünü istediğin değerde satamıyor. Satacağın zaman ucuz, şimdi ekeceğin zaman pahalı. Elektriğe güç yetmez. Mazota güç yetmez.
Onun hesabı olmaz.
Yani ek, neyle ekeceksin? Var mı arkadaşlar içinizde? Bak ekerse işte şu. Sen de mi benim gibi oldun yoksa ha?
Var ekecek.
O zaman geneliniz ekmeği düşünmüyor.
Ya ekemezdik, ekemezdik. Ekmeği düşünmüyor diye. Bizim elimizde malzeme belki de en aşağı beş altı yüz milyarlık malzeme var elimizde. Aldık, aldık, aldık. Ekelim diye onları yağmurlama, malzeme.
Peki, Bir ülkenin en önemli e, gelir kaynağı tarım, toprak.
Her malzeme var mesela.
Bu olması gerekiyor.
Tarım. Tarlaları da zaten öyle sürmeye de mazot bulamazdık. Herhalde öyle kalır. İcar da vermezdik. Yani icar. Öbür adam kime vereceksin? Daha adam ekemiyor. Yanında tarlam var, ekemiyor. Ekeceksin lan.
Nereye ya? Neye ekeceğim ya? Neye ekeceğim? Tuttuğun tarlaları bırakıyorum ben. Tutan varsa gelsin, e, bir yemeksin. elli dönüm yer tuttuk, öylece kaldı.
Parasını ödeyemedik ki adam ektirmez zaten.
Yani Ben ye bir milyara torbası gübre alacağım. Ee, elektriği iki yüz milyar elektrik, elli dönüm yer ekeceğim. iki yüz milyar elektrik yakacağım. Ondan sonra çiftçilik yapacağım.
Yukarıdakiler gelsin yapsın. Onlar yapsın.
Şu kelimeyi de konuş. E, çiftçi kendinden başka bütün herkes zengin etmiş. Bir kendini perişan etmiş. Yani görüntü bunu gösteriyor. Bütün esnaflarımız, aracılar, halciler, esnaflar neye sayarsan kendi yerin dibine gitmiş.
Aynen öyle.
Geri kalan, alan, satan, yani bunu gübreden, e, mazottan bıraktık artık. Yetiştikten sonra da esnaf, esnaftan sonra fabrikacılar. Şu anda e, stoğa atmışlar örnek bizim köy fasulyeci.
Gördün mü? Taksirli adam bambaşka olur. Hadi hayırlı günler dileyim ben size.
Fasulyeyi yedi bin liradan altı bin beş yüzden. Ha biz de fasulye aldık. Biz de fasulye esnafıyız. Ha bizim elimizde yok, ayrı mesele. altı bin beş yüzden satana kadar millet akınan karayı seçti. Şu anda e, büyük firmaların eline geçti ürün. Şu anda on bir buçuk on iki T L arasında gidiyor. Yani şu anda gelecek seneye on iki T L etse
Neredeyse iki katı.
Tohumu alacağımız yirmi bin lira.
bile yine içinden çıkamıyor.
Fasulyenin alacağımız yirmi bin lira.
Şu anda fasulyenin, fasulyenin tohumu olmuş kilosu yirmi beş T L. Yani mazot olmuş on beş T L. Bir çuval gübre olmuş bir, bir milyon işte bir milyar ya. Yani elektriğe özellikle bir çözüm bulmadıkları müddetçe bu çiftçi ekemez ve ben, ben şunu söylüyorum. Yani yurt dışında çok talep edeceğiz. Ee, sonra bir zamanlarda yani ya şimdi patatesimiz var, sebzemiz var, meyvemiz var, pahalı ucuz bir şekilde geçinip gidiyor. İleriki senelerde bu, bunu da bulamayacağız. Yani sıkıntı.
Sadece elektrik yüzünden batacak bu millet. Elektrik
Yani şu anda
Ya kalkıyor ya, yat yok zam, kalkı yok zam.
yüzünden ekim ekim yapamayacak.
Yat yok kalk, kalkı yok.
şu anda bir çözüm üretmişler.
Ne bu ya?
E, iki yüz on kilovata çıkartmışlar.
Böyle bir şey mi olur?
Yani bundan olacak iş değil. Bizim tarım arazilerinin elektriğine bir çözüm bulsunlar. Yani ev elektriklerinden hiçbir şey olmaz. Yani ne olacak ki? üç yüz geleceğine beş yüz öder, bir şekilde şey yapar. Biz aylık yetmiş beş seksen milyar kadar fatura ödüyor çiftçi kendimiz. Yani önümüzdeki yılda yüz elli bin iki yüz bin T L arasında aylık ödeme yapacağız. Yani biz ekmiyoruz, biz vazgeçtik. Gelsin kim ekecekse eksin. Karnımız doyuracağımız kadar üretim yapacağız. Başka hiç, yani şehirdeki ne yerse yesin. Biz kendi karnımızı doyuracağız. O kadar ekim yapacağız.
Siz ne işle uğraşıyorsunuz?
Ben e, servisçiyim toptan olarak. E, köy bakkallarına hizmet veriyoruz. İsmim Talat Yıldız.
O zaman siz Karatlı'dan değilsiniz.
Bu tarafa gel Hasan.
Yok, Karatlılı değilim ben.
Hasan bu tarafa gelin.
Bütün
E,
Tamam, önemli değil.
köyler.
Önemli değil. Çeker çeker gelin.
aslen Kayseriliyim. on bir yıldır Niğde'de ikamet ediyorum ben. Toptan işiyle uğraşıyoruz. Burada çalışıyorum ben. E, yalnız e, biz geçen yıl e, dokuzuncu aya kadar günlük yetmiş seksen lira yaktığımız mazotlar şu anda günlük dört yüz elli beş yüz liraya kadar çıktı.
Niye?
Kazançlarımız minimum düştü. Malı satıyoruz. Akşam tekrar mal almaya gidiyoruz. Sattığımız fiyata mal alamıyoruz. Aynı şekilde tabii tabii bir gün içerisinde bu son beş aydır bir gün içerisinde son beş altı aydır bir gün içerisinde e, ürünlerin fiyatı durmadan değişiyor.
Değil mi? Bir gün içerisinde değişiyor.
Bakın şu kek Fazla değil. yirmi gram bir kek.
Evet.
Bunu köy bakkalı yirmi beş kuruşa satıyordu bir yıl önce. elli kuruşa satıyordu. Şu anda birlik çeşit oldu ama çoğu bakkal bu keki almıyor. Ya diyor çocuğa diyor ben bunu satamam diyor. Çocuk elli kuruşta geliyor bana diyor.
Şimdi kaç para?
Şu an kaç, şu an ne kadar?
Şu anda bir liraya satılıyor. Bu perakende bir liraya satılıyor. Yalnız bakkal bunu almıyor. Çünkü yirmi gram bir kek.
Evet.
Bunu düşünün, diğer markaları düşünün yani. Büyük firmaların markalarını düşünün. Bu gramajda bir kek e, yok ama otuz gramlık bir kek üç lira, üç buçuk lira şurada.
Bir toptancı olarak fiyatların bu kadar ani bir şekilde artmasına siz de tepki veriyorsunuz.
Evet. Tabii tepki veriyoruz. Bir yandan e, yani ürün, ürün alırken sıkıntı yaşıyoruz. Müşteriye satarken sıkıntı yaşıyoruz. Artı biz satış yapalım yapmayalım. Bizim günlük dört yüz dört yüz elli lira yakıtımız var. Bu yakıtı çıkartabilmemiz için zaten biz yüzde on para kazansak dört bin lira satış yapacağız. Ama ayda belki iki gün, belki üç gün, belki dört gün bu satışları yapabiliyoruz. Yani sürekli cepten yiyoruz, kredi kartlarına yükleniyoruz, bankalara borçlanıyoruz.
Yani hem ürünlere zam geliyor sıkça diyorsunuz, hem de ben-, benzin ve mazota sık bir
Tabii tabii tabii.
Tibat.
şekilde zam geliyor.
Tabii tabii tabii.
Tibat.
Zaten bu o, hani piyasayı düşüreceğiz diyorlar ya büyüklerimiz, devlet büyüklerimiz. Piyasa düşmez. Piyasa nereden düşer biliyor musunuz? Mazottan düşer, elektrikten düşer. Bugün doğalgaza zam yapıyorsun, organize sanayiye elektriği veriyorsun. E bu adam zam gelince mecburen maliyet artıyor. En ufak bir asgari ücrete bir milyar garibanın cebine para girecek. Farz misal dört bin lira para, bir milyar zam geliyor ama bir milyar asgari ücretlinin cebine girmeden on ikinci ayda verdikleri zam birinci ayın sonuna gelmeden zaten raf fiyatlarında, market fiyatlarında eriyor. Allah çoluğu çocuğu olan çocuk okutanlara yardımcı olsun.
Amin.
dört bin lirayla nasıl ev kirası veriyor? Nasıl geçiniyor? Biz anlamıyoruz bunu. Yani bu otomatikman ya köyde anası babası destek çıkıyor.
Köyde anası babası destek verse ne kadar destek verecek arkadaşım?
Aynen öyle, aynen.
Abi yok durum.
Daha biz emin olun ki iyi günlerdeyiz.
Tabii tabii aynen o şekilde.
Biz baharın bu yazı nasıl geçireceğiz ben onu merak. Bak gerçekten iyi gündeyiz daha şu an biz. Önümüzdeki sezon neyle olacak? Evet. Acaba iki bin yirmi üç seçimlerini görebileceğiz miyiz biz bu durumda? Mümkünatı yok.
Bu sene ben tarımı bırakacağım. Niye bırakacağım? Mazot alamıyor, peşin alamıyor. Vadeli alsak yirmi liraya bulacak. Gübre ona keza, tohumlar, ilaçlar ona keza. E, sattığımızda da işte istediğimiz kadar dekardan bir ürün alamıyoruz. Yüksek fiyata versek de verebilsek, istediğimiz kadar ürün alamadığımız için o da karşılamıyor. Birkaç senedir, birkaç sene öncesinden zaten patatesler depolarda kaldı. Onun bir ayrı gayrı bir sıkıntısını çekti çiftçi, tarımcı olarak. Şimdi de alacağın girdilere güç yetmiyor. Onun için şahsen ben kendi adıma ekmeği düşünmüyorum.
Evet, Karatlı köyünde köy meydanındayız.
Evine ekmek parası götürecek insan yok.
Köylü veryansın ediyor. Benzin, mazot, çiftçi veryansın ediyor.
Ee, biz de seslerini duyurmaya çalıştık. Tekrar görüşmek üzere.
Son bir söz söyleyebilir miyim? Mevzu vatansa hep beraber ölelim. Ama gelen zaman şunu bunu her şeyi hükümet, yani karşısındaki kişi vatan haini ilan etmesin. Bizim istediğimiz bu.
Aynen öyle.
Azıcık konuşan oldu mu vatan haini. Biz mevzu vatansa vallahi de ölelim, billahi de ölelim. Eğer makamsa ölsünler.